Transfer haberleriyle karşınızdayız. Haberlere geçmeden günün sorusu ekranda. Courtois Real Madrid hangi takımdan gelmiştir? Yorum. Artık takımlar sahadan çok masa başında bitiriciliğini konuşturacak. Manchester City bu sene lider olamadı. Lidere de yaklaşamadı. Guardiola takımda kalacak ama takım aynı takım olmayacak. City yine transfer şovu ile gücüne güç katacak. Laporte'nin yanına bir iki tane daha stoper takviyesi gündemde. Kompany'nin yokluğunu dolduramadılar. Sol beki ise City Alaba takviyesini düşünmekte. Alaba geçen hafta verdiğimiz haberde de Bayern Münih'e veda etmesi olası bir isim olarak duruyordu. Bayern Münih onu tutmak istiyor ama son karar verecek kişi Alaba ve Alaba artık yeni birlikte kendini denemek istiyor gibi. Bundan dolayı eski hocası Pep'in yanına yani Manchester City'ye gidebilir. Roma ise uzun zamandır konuştuğumuz Pedro transferini yakında açıklayacak. Oyuncu Chelsea ile sözleşmesi bittiği için Roma'ya bedelsiz gelecek. İyi transfer. Pedro, forvet, kanat halen iş yapar. Cengiz Ünder ise Roma'ya veda etmeye hazır. Premier Lig yani İngiltere ile adı sık sık anılmıştı. Ancak son noktayı koyan kendi liginden Napoli gibi duruyor. Napoli Cengiz Ünder için Roma ile yirmi beş milyon avro artı beş milyon avro karşılığında anlaştı. Cengiz Ünder Napoli transferi yakında açıklanabilir. Cengiz Serie A'yı tanıyor. Napoli'de de on bir şansı bulacaktır. Sağ kanatta Napoli'de pek isim yok. Hele bir de Cengiz'i kesebilecek. Bunun dışında Napoli başka transferler daha yapacak. Ancak öncelikle Koulibaly'yi satıp kaynak yaratacaklar. Koulibaly'nin de adayı çok. Bayern Münih'te Cengiz Ünder isteyen kulüpler arasında yer alıyordu. Lakin onların öncelikli planı Sané'ydi. Yaklaşık bir yıldır Sané'yi istiyorlar. City yüz milyon avrodan kapıyı açtı. Sané'nin sakatlığı devreye girince pandemi falan ederken bu rakam altmış milyon avroya kadar indi. Bayern Münih Sane ile beş yıllık bir kontrat imzalayacak. Bakalım uzun yıllar Sane de Robben gibi orada görev alabilecek mi göreceğiz. Bu arada Robben de bildiğiniz gibi futbola başladığı kulüp ile yeniden futbola döndü. Erken bırakmıştı zaten. Dönmesi iyi oldu. Hakan Çalhanoğlu ise Milan'ı taşımaya devam ediyor. Bu hafta da Roma'ya attı ve Milan iki sıfır Roma'yı yendi. Milan ise ligimizden Edin Visca'yı gündemine aldı. U E F A'nın Visca ile ilgili paylaşımını da beğenen Milan, Visca için bir görüşmede Başakşehir ile bulunabilir. Visca bu sezonda sakatlanmadı. kırk iki maçta on altı gol on üç asist oynadı. Serie A'ya gider ise iş yapar. Tam bir takım oyuncusu ve efendi bir isim. Ve dediğimiz gibi hiç sakatlanmıyor. Milan'da ilk veda ise İbra'dan olacak. İki ay önce de söylemiştik. Yeni sözleşmeyi kabul etmedi ve kendi kulübü Hammarby'ye imza atacak. Kendi kulübünde oynamak da sadece İbra'ya has bir özellik olacak herhalde. Egovic gerçekten unutulmaması gereken büyük topçulardan. Juventus ise Şampiyonlar Ligi'ne odaklanmış durumda. Lig zaten her zaman ellerinde. Bu sene de pek bir şey değişmeyecek. Buffon ve Chiellini ile sözleşme birer yıl daha uzatılacak. Kaç yaşına kadar bu böyle devam edecek bilinmez. Ama halen aynı klasta Juventus'ta devam ediyorlar. Biri kırk iki, diğeri otuz beş yaşında. Ronaldo'nun durumu ise Juventus'ta bu sezonun sonunda belli olacak. Henüz bir karar vermiş değil. Chelsea iddiaları biraz fasofiso gibi.
Orta sahaya Arthur geldi ama Juventus orta sahasında Khedira ile de yollarını ayıracak ve orta sahaya bir takviye daha gerekecek. Inter ise transfer sezonuna hızlı girdi. Borussia Dortmund'da parlayan Hakimi'yi açıkladılar. Hakimi Real Madrid'e dönmek istiyordu ancak Carvalho'nun arkasında yedek kalacağına Real Madrid ondan para kazanmayı seçti. Inter Martinez'i de elinde tutmak istiyor. Lakin Barcelona Dembele'yi satabilirse Martinez için bir teklif daha yenileyecek ve Martinez'i transfer etmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Inter ise ısrarlı. Lukaku ile muhteşem ikili oluşturan Martinez'i onlar da ısrarla dediğimiz gibi bırakmak istemiyorlar. Barcelona Dembele'yi satmak istiyor dedik. Onun dışında Messi ile geçen hafta dediğimiz gibi yeni sözleşme konusunda görüşüyorlar. Pjanic de geldi. Orta sahada değişim başladı. Vidal büyük ihtimal Serie A'nın ya da Premier Lig'in yolunu tutacak. Son zamanlarda Griezmann ve Messi'nin de ciddi bir tartışma içinde olduğu ve Messi'nin Griezmann'ı takımda istemediği öğrenildi. Barça bir yıl daha Griezmann'a şans verecekti. Ama bu olaylardan sonra biletini kesebilirler. Griezmann ise bu durumda kendisini yakından takip eden ve alım gücüne sahip olan az takımlardan biri olan Paris Saint-Germain'le görüşmede bulunabilir. Messi'ye yanlış yaparsa bir oyuncu Barcelona'da ya da Arjantin'de kalamaz. Bu net bir kural. Pogba ise yeniden Manchester United'da kalmak istiyor haberleri çıktı. Pogba gerçekten yılan hikayesine dönen bir isim oldu. Bir Madrid haberi çıkıyor, bir United'da kalacak haberi. Bana sorarsanız ise bu yılda kalacak. Evet sakattı belli bir dönem ama halen United'ın en önemli isimlerinden biri. Buna benzer bir olay ise Arsenal'de yaşanıyor. Aubameyang kalacak mı gidecek mi? Son gelişmelere göre kalacak. Zaten son maçta da şov yaptı. Ancak halen aklını karıştıran Inter, Real Madrid ve Barcelona iddiaları onun için de konuşulmakta. Aubameyang için net bir şey konuşmayacağız. Bunun dışında Lacazette ve Mesut Özil'in de ayrılığı konuşuluyor. Ama Mesut Özil kesin olarak kalacak. Bu da net bir bilgi. Lacazette için ise şu anda net bir bilgi yok. Atletico Madrid'e gidebilir kendisi. Emre Belözoğlu ise Fenerbahçe'yi hem sahada hem de transferde kazandırmak için uğraşmakta. En önemli çabayı ise İrfan Can için harcıyor. Eğer Fenerbahçe takımdan bir ismi örneğin Muriç'i iyi bir rakama satabilir ise hem İrfan'ı hem de iyi bir forveti kadrosuna katacak. Ancak öbür türlü bir kaynak oluşturamaz ise Fenerbahçe'nin yeni model on birinde Emre'nin hayalinde olan İrfan Can transferi gerçekleşmez. Öte yandan İrfan'ın önceliği de Avrupa'da bir takım. Bu takım da şimdilik onu yakından takip eden Sevilla gibi duruyor. Galatasaray'da ise Falcao satılacak ve yerine ya Cavani ya da Higuain gelecek haberleri çıktı. Ancak bu haberler gerçek dışı. Galatasaray Falcao'yu elinde tutacak. Almak için bayağı uğraştılar. Çıkarması için bir neden yok. He, bunun dışında Galatasaray'ın forvetten önce orta saha ve benzeri bölgelerde sıkıntısı bulunmakta. Yani mesela Seri, Lemina gibi isimlerin takımda tutulması konuşulmakta. Cavani, Higuain iddiası şimdilik Türk basının hayalinden öte gidemez. Çünkü Galatasaray'ın öncelikli hedefi forvete transfer değil, başka bölgeler ve Falcao'nun satılması da gündemde değil. Fenerbahçe Bundesliga'da küme düşen Fortuna Düsseldorf'tan Kenan Karaman ve Kaan Ayhan'ın transferi için adım atmaya başladı. Emre Belözoğlu'nun özellikle oyuncuları ikna edeceği ve Fenerbahçe'nin Fortuna Düsseldorf'a uygun bir rakam ile anlaşacağı konuşuluyor. Kaan Fenerbahçe'nin defans sıkıntısını çözebilir.
Kenan ise kanat için iyi bir rotasyon olabilir. Öncelik Kaan'da, Kenan da ikinci hedef. Kenan olursa Sinan Gümüş transferi de rafa kalkabilir. Galatasaray'da ise Onyekuru sıkıntısı alarm verdi. Onyekuru'nun sözleşmesi bitti. Sezon bitene kadar Galatasaray Monaco'ya teklifini yeniledi. Lakin Monaco kabul etmedi ve Onyekuru'yu geri çağırdı. Sezon bitene kadar belki kiralayabilirler. Lakin ondan sonraki sezon kiralamaları çok zor. Daha önceden de sık sık dile getirdiğimiz gibi Monaco onu satmak istiyor. Kiralamak değil. Yeniden Onyekuru için Fenerbahçe iddiaları çıkıyor. Ama çıkan iddialar Türk basınından. Yani pek gerçekçi değil. İnanmamak lazım. Beşiktaş ise genç yetenek Emre Demir için harekete geçmiş durumda. Transferini bitirme konusunda kararlılar. Emre gerçekten gelecek vadeden bir isim ve Beşiktaş'a katkıda bulunabilir. Boateng ile ise yollar ayrılacak gibi. Boateng kalmak istiyor lakin Fiorentina ile Beşiktaş pek anlaşamadı ve bundan dolayı Boateng'in yeniden kiralanması en azından şimdilik uzak bir ihtimal. Yerine kim gelir gelecekte konuşulur. Lakin şu anda yerine bir aday yok ya da konuşulan bir isim yok. Real Madrid ise bir yıldız transfer konusunda söz vermişti. Gündeme baktığımızda ise işaret Sadio Mane'yi gösteriyor. Eğer Mane evet derse Real Madrid yüz elli milyon avro civarına çıkabilir. Tabii Liverpool ne der bilinmez ama Klopp üçlüsünü bozmak istemiyor. Liverpool'da ise Shaqiri ile yollar ayrılacak. on birde şans bulamıyor ve takımda artık oynamadığı için mutsuz. Bundan dolayı ayrılması doğru karar olacaktır. Gideceği yer ise Premier Lig'de bir kulüp olabilir. Tabii ki Serie A'dan da adayları var. Öte yandan La Liga ve Bundesliga'da kendisi için konuşuluyor. Yani birçok adayı var. Süper Lig'e ise şu anda gelme ihtimali pek yok Shaqiri'nin. Tottenham'da ise Mourinho gelmesine rağmen halen işler yolunda değil. Transferde bazı şeyler halen net değil. Sakatlıktan dönen Kane'in geleceği takımda merak konusu. Gidecek mi kalacak mı? Giderse yerine kim gelecek? Tottenham'da bunlar tartışılıyor. Kane için ise eskiden ciddi bir aday vardı Real Madrid ama artık o tren kaçtı ve gelmesi pek beklenmiyor. Ve şu anda onu alabilme gücüne sahip takımlar arasında pek forvete ihtiyacı olan bir takım yok. Aslında her şey onun için Tottenham'da kalmasının daha doğru olacağını gösteriyor. Bakalım Kane ne karar verecek? Atletico Madrid ise daha önceden de belirttiğimiz bir gelişme olan Partey Lacazette takası üzerinde çalışıyor. Bir forvet istiyorlar çünkü Costa ile yollarını ayıracaklar. Costa her zaman hazırlık döneminde iyi başlıyor ama ligde nedense gol atma sorunu ile karşılaşıyor ve bu kısır döngüyü Atletico Madrid çok sık yaşadı. Onun da Serie A'dan adayları var lakin ciddi değil. O yüzden menajeri kendisine kulüp arıyor. Şampiyonlar Ligi'nde oynayan bir kulüp. Costa için iyi bir aday çıkacaktır. Bakalım o da hangi takıma gidecek? İlerleyen günlerde göreceğiz. Kendisinin Atletico Madrid'de kalma ihtimali de var ama çok düşük. Borussia Dortmund'da ise Haaland en azından bir sezon daha kalacak. Dortmund onu en azından bir yıl daha kullanmak istiyor. Haaland da uyum sağlamışken gelişmesini şimdilik burada sürdürmekte kararlı. Sancho için ise Guardiola konuştu. Sancho ayrılmak istedi ve ayrıldı. Neden Manchester City'ye geri dönsün ki? Bunu konuşmanın pek anlamı yok. Ayrılmayı kendisi istedi ve ben de geri dönmeyi isteyeceğini düşünmüyorum dedi.
Yani bir nevi Sancho'ya kapısını kapattı. Aslında kanatlarına baktığımızda da pek ihtiyacı yok gibi. Yani Guardiola'ya hak vermek lazım. Sevilla ise bir Türk futbolcu olarak Okay Yokuşlu'yu da istiyor. İspanyol ekibinin transfer sorumlusu Monchi, Sevilla'nın kulüp ve oyun sisteminin profiline uyabilecek futbolculardan biri olarak Okay'ı gördüğünü söyledi. Okay gerçekten oyunun iki yönüne de katkı verebiliyor ve kendini Türkiye'den gittikten sonra geliştirdi. Eğer Sevilla'ya giderse ondan sonraki transferi çok daha büyük bir kulübü olacaktır. Gerçekten başarılı bir futbolcu. Türkiye milli takımında da bu başarısını sürdürüyor.